Yayınıma hoş geldiniz. Cumhurbaşkanımız Erdoğan terörle mücadele eden Türkiye'deki kronik birçok soruna tabii ki değindi meclisteki konuşmasında. bir Ekim meclisin açılış günüydü ve her zamanki gibi Sayın Cumhurbaşkanımız meclisin en yaşlı üyesi tarafından karşılandı ve meclise iştirak etti. Mecliste yaptığı konuşmada toplumu ilgilendiren birçok ana konuya değindi Sayın Cumhurbaşkanımız. Ve tabii ki meclisteki konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı özellikle Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamalarda yeni asaya da, yeni anayasaya da tabii ki değindi. Avrupa Birliği ile ilgili artık altmış yıldır bizi bekletiyorlar. Daha da bizim bu konuda bir beklentimiz yok, ihtiyacımız da yok dedi. Yani resti çekti. Ama şunu söyleyelim. Emeklilerle ilgili şu anda değineceğim konu o. Emekli maaşları ilk yasa tekliflerinden biri olacak diyor. Yani size dün ne dedim, aynı dediklerim çıkıyor. Emeklilerle ilgili özellikle maaş zammı, normal zam, ara zam ve bunun yanında tabii ki bir de üçüncü ikramiye şu anda masada olan tekliflerden. Yayınlarımda belirttiğim gibi insanı özne yaptığımızda ve insanımıza yatırım yaptığımızda bunun çok daha iyi dönüş yaptığını göreceğiz. Özellikle verdiğimiz para bir holding veya bir kuruluşa verilen yüksek e, kredilerde dönüş yapma olasılığındaki risk çok daha fazlayken emekliye verilen paranın piyasaya döneceği kesinlik kazanıyor. Yastık altı gelirleri neredeyse yok gibi. Gelen gelirlerle tabii ki dışarıdaki gıda, özellikle giyim, zorunlu ihtiyaçları kastediyorum ve benzeri birçok temel ihtiyaç maddeleri, maddeleri için tabii ki marketlere, bakkallara, gıda ve benzeri ürünler için tabii ki mağazalara gidecekler. Ve bunlarda oluşan bir döngü olacak. Sayısal veri on beş milyonu aşıyor. Şimdi on beş milyonu aşan bir emeklinin alışveriş yaptığını düşündüğünüzde bir kere defaya yapıyorsa ayda veya iki ayda bir yapıyorsa büyük alışverişleri kastediyorum onların gelirine göre. Şimdi üç alışveriş yapabilecek, dört alışveriş yapabilecek. Bu da tabii ki gittikleri iş yerlerindeki döngüyü arttıracak. Biz o döngü ne diyoruz? K D V. K D V nasıl oluyor? Kayıtlı. Yani bakıyorsunuz e, medyada yer alıyor. E, birçok e, vergide özellikle büyük bir işletme e, bakıyorsunuz ki bir asgari ücretli kadar vergi vermiş veya bir kuyumcu. Yani bunları haberlerde duyduğumuz için söylüyorum. Ama şimdi gördüğünüz gibi emekliler bir döngü oluşturacaklar ve bu da tabii ki hazineye akacak olan bir para.
Dövizdeki dalgalanma. Döviz Türkiye'nin bir gerçeği. Üretimde yüksek K D V'li ürünler üretmediğimiz her zaman, örneğin araba, şimdi yeni ürettik TOGG, İnşallah çok daha yaygınlaşır. İnşallah hibrit modelleri de çıkar. Hem elektrikli hem benzinli. İkisi ortak olan. Bu çok daha cazip gelecektir tüketicilere. Bunun yanında cep telefonunda dünya markası veya bunun yanında bir ev aleti, televizyon ve benzeri ürünlerde veya bilgisayar yapımında Türkiye'nin özgün ve dünyanın her yerinde kabul edilebilir ürünlerinin olması ve milyonlarca satılan ürünün, milyarı bularak satılan ürünün K D V'sinden Türkiye'nin elde ettiği gelir düşünün. Bu gibi gelirlerden şu anda birçoğundan muaf olduğumuz için böyle bir durumu sahip olma imkanımıza yaklaştığımız da olsa askeri alandaki sattığımız ürünlerde bu, bu seneki örneğin hedef altı milyar dolar. Şimdi bu gibi adımların sivil alanda da atılması, ürünlerimizin dünyada sivil ürettiğimiz, e, günlük hayatta kullanılan ürünler ürettiğimizde bunların da kabullenmesi gelir getirecek ama şimdi bizim aciliyetimiz var. Mutfakta yanan bir yangın var emeklinin. Mutfakta yanan yangını da çözmek, hükümetin nasıl işçi ve memura para bastı veya işte başka bir kaynaktan buldu vesaire, başka bir yere zam yapacak, oradan gelen gelirle bu kaynağı sağlama durumundaysa, emeklinin durumu en dipte olduğu için ve geçim konusunda en çok ihtiyaç olan kesim olduğu için yaşı ilerleyip ilaca, bakıma, özel bir doktora gerektiğinde veya çocukları büyüdüğü için sorumlulukları gereği evlenme ve benzeri büyük giderlerin olduğu döneme denk geldiği için talihsizlik, bakın maaş küçülüyor, sorumluluk büyüyor. Ne oluyor böyle olunca? Tabii ki emekli büyük bir travma yaşıyor. Yani şükür ki toplumumuz ataerkil bir toplum. Birbirine destek olan, yani Avrupa Birliği ülkeleri gibi, bir Çin gibi ve benzeri ülkeler gibi değiliz. Yine aile bağları olan ve birbirlerine destek olan bir kesimiz. Ben bazen söylerim, emekliler aslında bir sosyal sigorta diye. Toplumsal refahın, toplumsal huzurun sağlanmasında. Örnek vereyim. Ankara'nın Mamak'ına gidin. Gittiniz bilirsiniz. Ankara'nın Mamak'ında birçok organize sanayi bölgesinde asgari ücretle çalışan veya tekstillerinde e, mobilya yapımı gibi birçok alanda çalışan, e, bu yan sanayi ürünlerinin üretiminde çalışan binlerce, on binlerce insan var. Şimdi bu işçilerimizin tabii ki her zaman istikrarlı bir iş döngüsü ve iş güvenliği gerçekleşmiyor. Ve belli alanlarda çıkış da alabiliyorlar ve evlerine gittiklerinde büyük şehirde yaşadıkları durum var. Yani her şey pahalı. Yani normal bir şehre göre Ankara ve İstanbul, İzmir tabii ki pahalı. Ne oluyor evde? Onların acil yardımına ve fatura desteklerine, yeni iş bulumuna kadar ne yardım ediyor? Tabii ki evlerindeki emekliler. Annesi veya babası emekli olanlar burada acil olarak ekmek ve benzeri temel ihtiyaçlarında acil pansuman tedavisi görüyor anne babanın o bereketli emekli maaşları.
Şimdi biz toplumumuza bu kadar faydası olan ve ömrü boyunca çalışarak belli bir birikim ve tabii ki o deneyimlerle emeklilik hakkı kazanan emeklilerimiz için tabii ki çok daha iyi şartlar oluşturmak zorundayız. Bunun için de değerli izleyenlerim, emeklilerin çok daha iyi şartlara gelmesinin tek bir yolu var. Bu da onlara iyi ücret vermek. Bu verilen ücret zaten kayıt dışı olmayacağı için, piyasaya yeniden döngü sağlayacağı için, temel ihtiyaçlarından dolayı yastık altı yapacak durumlarda olmadığı için ekonomiyi kısa zamanda canlandıracak. Tabii ki bazıları diyor enflasyon artacak. E tamam da enflasyon artacağını herkes biliyor ama bir döngüyü sağladığınızda alışveriş ve ticaretteki hareketliliğin birkaç ay sonra o faizi bastıracak iş gücü artışı, iş döngüsünden gelen K D V geliri ve benzeri durumların yükselen faizi veya yükselen enflasyonu nasıl törpüleyeceğini, nasıl baskılayacağını da farkındasınızdır herhalde. Bunu hiçbir zaman unutmayalım ve bunu düstur edersek kazanırız. Yok hisse senedi, yok borsa, yok swap, yok şu, yok bu, yok hazine bonosundan gelen gelirler. Hepsi hazırcılık. Bunlar sanal ekonomi, sahaya dokunmayan veya bazı vatandaşlarımızın da kazandığında da sürekliliği olmayan gelirler. Bugün kazanır borsada, yarın kaybeder. Kaybettiği zamanki travma ne olacak? Çünkü kazandığı için güdüleniyor, çok daha fazla yatırım yapıyor. Kısa vadede, evet kısa vadede belki e, zarar edenlere bir şey demiyorum ama çok büyük paralar yatırıp hisseleri çakılan ve büyük bunalımlara giren vatandaşlar var. Bu sebeple her şey reel ekonomide. Reel ekonomide tabii ki geliştirdiği enstrümanlarla kazandığı birçok iş alanında kendisini geliştiren insanlar tabii ki var. Ama sağlığı olmayan, çalışmaya elverişli olmayan, küçük bir şehirde yaşayıp istihdam olanağı olmayan nice emeklimiz var. Bu sebeple emeklimize bu yapılacak olan düzenlemede, bu yapılacak olan düzenlemede ara zammın en az beş bin ve yüzde ellilik zam beş binin üzerindeki tutar kök maaş sayılarak yüzde ellilik zam verilerek bir rahatlama sağlanacaktır. on beş bin ve on sekiz bin T L arası maaş emekliye bir lütuf sayılamaz. Emekli bu maaşı hak etmiş ve zamanındaki primin alım gücü neticesinde aynı alım gücünde bir maaşı hak ettiğini belirtmektedir. Bazı konuşmaları duy- duyuyor, üzülüyoruz. Örneğin iki bin dört, iki bin sekiz ve iki bin on bir yıllarındaki aylık bağlama oranlarındaki düşüklüğün oluşturduğu maaşın çok daha küçülmesi neticesinde şunu söylüyorlar. Primleri az ödedi de ondan dolayı maaşı böyle. Ne alaka? Böyle bir şey değil. Alım gücüne bakacaksınız. Sizin yirmi sene önce emekli olan bir emeklinin alım gücünün, o anki maaşın neler alabildiğine bakacaksınız. Şimdi yeni maaşıyla neler alabildiğine bakacaksınız. Siz düşük, düşük prim verdi, en düşüğü de almaya devam eder derseniz tabii ki hayatın gerçeklerinden kopmuş olursunuz.
Emekliyi anlamak için emekli diye yaşamak gerek. Emeklinin yaşantısıyla o parayla geçinmek gerek. Damdan düşeni damdan düşen andan, düşen anlar arkadaşlar. Bunu söyleyelim. İşte emekli ikinci işini yapsın diyenlere de söylüyorum. Nüfusu yüz elli iki yüz olan veya yirmi olan, otuz olan mezralarda, köylerde yaşayan ve özellikle bu vatandaşlarımız nasıl çalışacaklar? Örneğin yetmiş yaşındaki bir insanı büyük şehirde genç nüfusun iş alımında özellikle dikkat edildiği ve otuz beş yaş üstüne iş verilmeyen bir dönemde gençlerin, özellikle gençlerin tercih edildiği bir yerde bu vatandaşlarımıza iş nasıl bulacaksınız? Bu sebeple hakkaniyetle emeklimizin sesinin dozunun ne kadar haklılık içerdiğini anlayarak mecliste emekliler lehine çıkarılacak bu karar artık emekli maaşının her sene bir gündem olmasından çıkmasını sağlayacak bir yaklaşımla olmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın kamu işçilerine ve kamu memurlarına verdiği büyük zamla büyük bir takdir topladığı ve büyük destek aldığı da ortadadır. Ve bu konuda da zaten halkımızın bu zammı verirse sadece Sayın Cumhurbaşkanımız verir mantığı da bu yüzdendir. Halkıyla iç içe olan ve böyle bir maaşı kabul edilemez diyen Sayın Cumhurbaşkanımızın hatırı sayılır bir zam vereceğine inanıyorum. Ve bu konuda da gerçekten ülkemizde sıkılaştırma para politikaları, bütçe disiplini ve tasarrufları baz alan ve reel ekonomiyi canlandırıcı, tabii ki bankacılık atılımları yapan Mehmet Şimşek ve Gaye Hanım'ın, Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım'ın adımları da tabii ki desteklenmeli. Ama şu bir gerçek ki biz vatandaşımızdan en acil olana bir el atacağız. Vatandaşımız, milyonlarımız hüzünlüyken ekonomiyi canlandıramayız. on beş milyon aşan emekliyi sevindirirsek bu pozitif hava piyasada etkisini gösterecek. Bu önemli bir adım aslında. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Meclisteki bu açıklamanın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağlık, bereket ve güzellikler içerisinde yeni günlerde istediğiniz müjdelere kavuşun dileğiyle. Hoşça kalın.